Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aziz Efe. Ee, bu videoda E T S ikide bir yol seçtim. Şöyle göstereyim size. Helsinki'den, yani pek Helsinki değil ama Helsinki'nin kenarı işte, Lahit ile Helsinki arasından gemiyle uzun bir yol. Ardından Hamburg'a gidiyoruz arkadaşlar. Yolun yarısı gemide geçiyor zaten. Bu yüzden çok uzun süreceğini düşünmüyorum. Ee, bir de yeni tır aldım.
İyi seferler.
Şöyle göstereyim size. Volvo. Adını hatırlamıyorum şimdi. Kocaman bir şey. Bir de buna işte parça falan ekledim. Daha uzun yaptım. Ve gördüğünüz gibi arkada çift dorse var. Gösteremiyorum bunu ya. Gösteremiyorum. Sanırım. Şimdi öyle bir gidelim. İnşallah oyunun sesi çok değil. Çünkü bayağı bir kıstım. Şöyle göstereyim size hatta. Seçenekler, ses. Gördüğünüz gibi biraz daha kısarsam hiç gelmeyecek sesi. Tamam. Bakalım bir. Böyle oynayalım. Tamam. Yoksa otuz üç saat yolumuz var. Bunun yarısından sonra gemide ama. Evet, hatta göstereyim size.
Sola dön.
Kesme şişe götürüyoruz. iki ton.
İlerle.
Ee,
Sağa dön.
öyle kesme şişe götürüyoruz. Hamburg'da U P S
Düz ilerle ve sonra sağa dön.
diye bir firmaya götürüyoruz. Bir de size şöyle göstereyim. Gelirken bir kaza oldu. Yani yük almaya gelirken. O yüzden tır birazcık hasarlı. Bak. Aynadan gördünüz mü arkadaşlar, bakın. Dorseyi bir yere sığdıramıyor. Çok zor. Yani dönüşlerde falan çok sıkıntı çıkartıyor. Özellikle böyle küçük yerlerde.
Döner kavşakta bir çıkış kullan.
Sinyal. Aa, far yakmadık bak.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Öyle bakalım. Tamam, kurtardık. Şöyle bir kornası var. Şöyle bir de havalı kornası var. Diye.
Kırmızı mı yanıyor? Kırmızı mı yanıyor? Kırmızı yanıyor. Ben şunları bir şey yapayım ya. Uzunlar şey oluyor. Kapatayım uzunları. Heh. Uzunları yaktık mı çok parlıyor. Pek bir şey belli olmuyor. Şöyle devam edelim.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Arkadaşlar ee, bir de online'da bir sıkıntı sıktı.
Sola dönün.
Yani online'ın asıldığı programda. O yüzden şey yapıyorum şu anda. E, online oynamıyorum. Sonra fark etmiştir zaten de. Şu anda online oynayamıyorum. Yani sıkıntı sıktım dediğim aslında sıkıntı sıkmadı. E, online oynadığımız uygulamaya güncelleme geldi. Bu sayede artık eskiden on, normalde oyunun sürümü bir otuz yedi ama online oynamak için ee, bir dakika özür dilerim. Eskiden oyunun sürümü bir otuz sekiz, ne diyordum he? Eskiden oyunun sürümü bir otuz sekiz ama online oynamak için bir otuz yediye inmemiz gerekiyordu. Ben de eski hesaba dönmüştüm bir otuz yediye inince. Orada da bayağı on üç level miydik, seviye miydik, neydik?
Sola dönün ve sonra sağdan çıkın.
Gördüğünüz gibi nerede yazıyordu? Heh, on sekiz leviyeyiz. Leviye değil, seviye. Pardon, özür dilerim. Biraz karıştırdım.
Sol çıkışı kullanın.
Niye bilmiyorum. Ben güncellemeyi yani güncellenmiş halini yüklerken bir sıkıntı çıktı. Onu da yapmaya çalıştım. Motor bozuldu. Hatta arkadaşlar size şöyle göstereyim. on beş adet tırım. Ondan sonra yetmiş dört tane çekicim. on altı tane dorsem ve yetmiş bir tane de şoförüm var. Su kalan üç tane tır da benimkiler. Ee, yani hatta ben size garajlarımı, garajlarımı gemiden sonra gösteririm. Şöyle bakalım bir gemiye. Yani bir yere de mesela geminin tam ağzını işaretleyelim. Bakın burada diyor seksen bir kilometre sonra oradayız. Yani bir saat on dokuz dakika oyuna göre.
Güvenli yolculuklar.
Şimdi şöyle bir ara gaz yapayım mı? Geliyor. Yok, bunda eğlenceli olmuyor ama ara gaz yapmak ya. Yine yapılıyor ama buna pek eğlenceli olmuyor. Tır yüz basıyor ansaya. Daha önceden bir tır almıştım arkadaşlar. E, bundan birazcık daha küçüktü. O da yine Volvo. Hayır, Volvo değildi. Mendo. on altı vites tır. Bir gaza basıyor. Arkada dorse var. Yine ikili dorse. Dorsede de yük var. Ondan sonra bir gaza basıyorsun. Tır on altı vites. Şey, adını unuttum bak yine. Ne diyordum ben?
Soldan devam edin.
Heh, tır on altı vites yüz elli basıyor. Yani zorladı mı yüz elliyi basıyor. Bir de arkadaşlar şimdi ben online'da olmadığım için çok şey yapmıyorum yani. Ban yeme falan riskim olmadığı için ben direkt otobanda solluya solluya gidiyorum. Böyle makas falan atıyorum. Güzel oluyor. Bakalım. İkili dorseyle makas. Hadi bakalım. Ay vurdum. Yine vurdum. Hala dorse yükte hasar yok. Sorun yok. Tırı kurtaralım. Heh. Hadi kardeşim, hadi kardeşim. Bas bas, hadi yürü hadi. Gitmiyor bu adamlar ya. Lan bas dedim, adam bizi geçti gidiyor. Neyse şimdi sollarım ben. O e, hızlı giden yani on altı viteslik tırı da başka bir videoda gösteririm. Zaman kalırsa bu videoda gösterebilirim ama başka bir videoda onunla şey yaparız, yük taşırız. Bayağı gitmiyor bizim tır ya. Niye gitmiyor ki? Vites küçülse olmadı. Boşaltacak. Hayda, tır gitmiyor. Heh. Evet, arabayı da çarptık. Bir şey olmaz. Sorun yok. Bakın bir haritada görünüyor mu? Neredeyse geldik gemiye.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Solda kalın ve sonra sola dönün diyor.
Sola dönün.
Hop hop hop. Fırsat bu fırsat, ben size tırı da göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Mübarek sekiz tekerli kocaman bir tır. Sonra arkada ikili dorse var. Tırın rengine göre bir tane güzel bir dorse yapamadım. Ben de şimdilik bu olsun dedim. Ondan sonra şey yaparız dedim. Şöyle dışarıdan alalım. Yoksa dönmez bu.
Sağdan ilerleyin.
Şimdi sağdan gidelim. Niye sinyal veriyorum ki? Burada sinyal vermem gerek yok. Abo, buradan tır nasıl dönecek? Birazcık zor döner buradan. Şöyle yapsak. Ve şöyle bakalım. Güzel güzel. Döndü. Tamam. Beklenenden de kolay oldu.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Buradan da sağa dönüyoruz.
Sağa dönün.
Direkt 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 direkt. Tamam, vurmadık direkt. Şöyle. Tır basmıyor ya. Bu tırı pek kullanmadım. Hatta hiç kullanmadım. Sadece aldıktan sonra bir tur attım, o kadar. Hiç yük taşımadım bu turla. Bayağı kötüymüş yani. Çok güzel duruyor ama basmıyor tır.
Düz ilerleyin ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Basıyorum basıyorum gitmiyor.
Sola dönün.
Geldik.
Tamam. Gemideyiz. Bir de arkadaşlar e, E T S'de hile kullanmadan aşırı kolay bir şekilde para kazanma yönteminde size ilk videomda, yani ilk E T S videomda ayrıca kanalın ilk videosuna göstermiştim. Onu da sağ üstteki karttan bulabilirsiniz. Oraya koyarım. Şimdi nereye gidiyorduk biz? Bu değil. Tamam, buraya. yirmi dokuz saat o gidiyoruz.
Sorun değil, yeni rota aranıyor.
yirmi dokuz saat boyunca gemide gittik. Gittik mi? Gittik, tamam. Sağdan mı gideceğiz, soldan mı? Sağdan gidelim. Aha, yağmur da başladı. Biz de otobana sıksaktık, makas atsaktık, şey yapsaktık ya. Gerçi tır da zor gidiyor. Onu da zor yapacağız ama. Dönmüyor ya. Tır dönmüyor. Yük hala sol. Hı.
Sola dönmelisin. Sola dön.
Sola dönelim. O tabelayı oraya kim koydu ya? Kim koydu o tabelayı oraya? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Şimdi klavyede, E T S klavyede oynarken şöyle bir şey oluyor. Direksiyonu tamamen sağa kadar sağına basıyorum mesela. Tamam. Az dönüyor böyle. Yavaş yavaş dönüyor. Böyle olduğunda hızlı bir şekilde giderken dönemiyor. Ya duvara vuruyorsun ya duvara vuruyorsun.
Sola dön.
Ya duvara vuruyorsun ya başka bir şey. Bakın mesela. Bakın tam dönmüyor. Ondan sonra böyle patır kütür yıkıyoruz bütün tabelaları. Yani böyle küçük dönüşler için iyi ama yani küçük dönüş derken de yavaş dönerken iyi ama bir yere acelemiz var. Hızlı gidiyorsak çok sıkıntı oluyor. Yani döndürüyoruz. Dön, tam dönmüyor. Yavaş yavaş dönüyor. Yavaşladık mı birdenbire hızlı döndürüyor. Bakalım. otuz iki saat süre vermiş. Kalan süremiz var. Bakalım bir. Evet, oyunda bir saat sonra oradayız.
Birazdan orada işte. Hadi gidelim. Arkadaşlar içine şuraya bir tane diskotu ekledim. Ondan sonra şurada yine olmazsa olmazımız roketlik arabası. Yanında da köpekler var.
Ve sonra sağdan çıkın.
Ondan sonra şuraya bir tane bilgisayar ekledim. Şuraya.
Sağ çıkışı kullanın.
Bir dakika, bir dakika.
Düz ilerleyin.
Ondan sonra başka bir şey eklemedim işte. Bir de şu kenardaki küçük zaman asılı olan navigasyon ekledim. Bir de ortadaki Volvo bayrağı var. Fazla hızlı girdik. Çok hızlı girdik. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Az önce mesela yavaşlamadan önce döndürüyor. Böyle, ha, bak aynen bu şekilde böyle kalıyor. Yani şu anda ben bu şekilde tutuyorum ama yani bu asıda kalıyor.
Soldan.
Az önce gösterdiğim asıda. Ondan sonra da tam dönmüyor. Yavaşlamak gerekiyor. Yavaşlayana kadar da duvara vuruyoruz. Zaten tır yavaşladım hızlanmıyor da. De, dediğim gibi ben bu tırı hiç beğenmedim. Yani aşırı yavaş. Yani seksen zor basıyor. Daha yüzü geçtiğini görmedim ben. Da şurada kaçta gittiğini gösteren var mı? Heh, var. doksanda gidiyor sanırım. Yani zar zor gidiyor tır. Gibi de yani normalde ee, çok o kadar kötü olmaz yüzde gitmesi ama Dorse'de iki tonluk yük var. yirmi tonluk falan yükler var. Onları taşıyordum biz öbür tırlarla. Yine en az bir yüz yirmiyi geçiyorlardı. Aa yüz on oldu. Bak o kadar şey yaptık, tıra hızlanmaya başladı. Aa yüz yirmiye geliyor. Hoppa. Yani başka türün içine göstereceğim bir şey var mı? Bakıyorum şöyle. Yok gibi. Bir de arkadaşlar ee, bu özellik E T S'ye bu e, bir otuz sekizde gelmiş olması lazım.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Az önce de yaptım istemeden ama şöyle orada ses de az, demek ki sağdaki zam ası kalmış.
Sağ çıkışı kullanın. Sola dönmeye hazırlanın.
Zamı asıyoruz. Bunu ayarlardan ayarlıyoruz. Bir dakika, yanlış zam açtım. Heh. Zamı asıyoruz arkadaşlar. Ses artıyor. Ondan sonra geri kapatabiliyoruz. Zaman asma tuşunu ayarlardan ayarlıyoruz.
Sola dönün.
Oo.
Geri gel, geri geri. Yanmış yeşil. İleri ileri. Ne kadar yolumuz kalmış? on beş dakika. Geldik. Geldik yani. Arkadaşlar bir de e, videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Ee, yani
Sağa dönün.
bak yine kaçırdık. İyi kaçırmamış ya, hemen yanındaymış. Hatta bu zamı da asalım. Bu değil. Tuşları yanlış yerlere koymuşum da. Şimdi kapatalım. Var ya bu E T S'deki belediye bizim bu kırdığımız tabelalara, yani belediye bütün parasını tabelalara harcıyor ya bak. Bak mesela. Yıllardır su tam karşımızdaki inşaat bitmedi. Neden? Çünkü belediyenin parası yok. Para veremiyor onlara belediye. Kim, kimse o evleri yapsak parayı bulamıyor.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Sarıda geçe... Sarıda geçelim dedim, kırmızıya kaldık yine. Burada durayım.
Sola dönün.
Belediye bizim kırdığımız tabelaları yapar, yapmaktan onun şeyi bulamıyor. Ha, bakın su karşıda vinçler falan var. O evi yapsak para bulamıyor. O yüzden halk da fakir durumda. Yani belediyenin parası olmuyor, o da halktan vergi alıyor. Yani hepsi bizim kırdığımız tabelalar yüzünden.
Lütfen hesaplanıyor.
Sürekli tabela kuruyoruz yani.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Şöyle. Şöyle dışarıdan.
Sola dönün.
Tamam.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Buraya bir geldik. Tamam. Burası.
Sağa dönün.
Burada dorseyi bırakıp videoyu bitirelim. Dediğim gibi de olmadı.
Sağ sahil kavşak ulaştınız.
Pek makas falan atamadım. Bakalım buna bakalım. Yapabilirsek yapalım. Yapamazsak eğer kalsın.
Yapamayacağız gibi ama çok yamuk yamuk geldik. İkili dorse olduğu için bir de şimdi ayarlamak daha da zor, çok daha zor. Evet. Aa, oldu. Tır yamuk yamuk duruyor ama oldu. El freni göre motorda kapatalım. Boşaltalım dorseyi. Bakalım, mükemmel. Evet. Devam et diyelim. Evet. Şöyle bir şey yapsam şimdi. Uzunları yakalım. Heh. Fazla kapattım. Özür dilerim. Şöyle. Baksanıza arkadaşlar ama çok güzel durmuyor ya. Dur hatta silecekleri de kapatayım. Hı. Motoru da bozduk. Neyse arkadaşlar. Ee, bu videoyu burada sonlandıralım. Ee, videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.